Merhaba sevgili Çeyiz Diyarı takipçilerimiz. Bugün sizlere yataklarınızın üzerinde kullanacağınız harika bir pike takımını tanıtacağım. Carmen Pike takımı. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, ürünümüz pamuk saten karışımı. Bakın kendi üzerinde çiçek motifleriyle oluşan bir kumaş. Harika bir kumaş. Hemen pikemizin şöyle kenarına dikkat çekmek istiyorum. Bakın saten, satenin üzerine Fransız güpür dantel, üzerlerinde de incilerle süslü. Gerçekten gösterişli bir ürün. Yastık kılıflarımız dört adet elli yetmiş ebatlarında. İki tanesi yine saten, yine Fransız güpür dantel ve incilerden oluşuyor. Diğer iki tane yastığımız da düz. Yine aynı renkten oluşan bir çarşafımız var. iki yüz otuza iki yüz kırk ebatlarında. Ee, pikemiz de aynı şekilde iki yüz otuza iki yüz kırk ebatlarında. Bu arada e, hemen pikemizin kenarlarına dikkat çekmek istiyorum. Bakın kenarlarından da tekrar saten kumaş geçiyor. Bir kalın şerit var. O da çok güzel bir görsellik katmış. Görmüş olduğunuz ürünümüzün yatağımızın üzerinde serili olan e, bej rengi, pudra rengi ve krem rengi var. Bakın şöyle hemen göstereyim pudra rengini de. Bu da çok şık duruyor. Yine üzerinde inciler var. Fransız güpür dantel var. Saten kumaş üstüne. Gayet gösterişli bir ürün. Evet sevgili Çeyiz Diyarı takipçilerimiz. Ürünlerimizi beğendiysek ne yapıyoruz? Her zamanki gibi D M'den, iletişim numaralarından, çeyiz diyarı nokta com adresinden sipariş adımlarını takip ederek siparişlerinizi verebilirsiniz. Güzel ve mutlu günlerde kullanmanız dileğiyle.